Ahmet hocamızın bir tespiti vardı. Hastalarımıza gerçekleri söyleme noktasında doktorların bazen tereddüt ettiği noktasında hastaların bu hastalığı nasıl kabul edeceği noktasında bazı problemlerin yaşandığını söylemişti. İnançlı olan kesimin daha mukadderatçı olduğundan dolayı hastalığını absorbe edebildiğini, kabul edebildiğini ifade etmiştim. Ancak halkımıza sorduğumuz takdirde halkımızın ekseriyeti kendisini inançlı olarak tarif ettiğini düşünebiliriz. Ama buna rağmen, inançlı olmasına rağmen hastalıkların karşısında birçok Müslüman kardeşlerimizin şok geçirdiğini ve anksiyete, korku, panik atak gibi olumsuz hastalıkların içine girdiğini de görebiliyoruz. Bunun sebebi kanaatimce Müslümanlıkla müminlik arasındaki seviye farkından kaynaklanıyor. Yani biz vasat Müslümanlar olarak hayatımızda başımıza gelebilecek musibetlere karşı hazırlıksız olduğumuzdan dolayı, buna göre bir eğitim, manevi bir eğitim alamadığımızdan dolayı genelde musibetler alanında Müslümanlığımızın derecesi ve dolayısıyla kadere bakışımızın, musibetlere bakışımızın, hastalara bakışımızın gerçek durumu o zaman ortaya çıkıyor. İşte burada mümin farkı demem şudur ki, Said Nursi Hazretleri de burada ifade ediyor. Hastalıkların karşısında dirençli, dirayetli durabilmek için bazı unsurlardan bahsediyor. Mesela en son cümlesinde tevekkül, sabır diyor ve belki de şükredip manevi durumunuzu daha güzel idrak edersiniz diyor. Belki de demese şükür hastalığın karşısında bu kolay bir iş değildir. Yani kolaylaştıracak unsurlardan birisi de bu hastalığa bir manevi hediye gözüyle bakılmasıdır. Ama bunu herkes idrak edemez ki. Yani zahiri gözle baktığımız takdirde hastalık nasıl bir hediye olabilir? Üstelik ilahi bir hediye. Hani her şeyi Allah'tan biliyoruz ya, Allah bana bela verdi, musibet verdi. Bu nasıl bir hediyedir? Yani bunu herkes idrak edemez. Ama idrak edebilmesi için hasta olmadan, yaşlı olmadan, başına değişik belalar ve musibetler gelmeden önce daha çocukluk yaştan itibaren Hangi hadiselerin karşısında gerçek anlamda korkmamız gerektiğini, hangi olayların karşısında sevinmemiz, neşelenmemiz gerektiğini iyice öğretmemiz lazım. Çok para kazandığımız zaman neşeleniyoruz. Halbuki belki korkmamız gerekiyor. Çünkü zengin olmak demek, yeni bir imtihan boyutuna girmek demektir. Yeni bir sosyal sorumluluk üstlenmek demektir. Hasta olduğumuz zaman korkuyoruz. Neden korkuyoruz? Çünkü ölümü hatırlıyoruz. Çünkü ölüme hazırlık yapmamışız. Yani havf ve reca kavramlarını biz bugün modern hayatta yerli yerinde kullanamıyoruz. Kullanamadığımızdan dolayı hastalığı da bir musibet gibi görüyoruz. Çünkü daha önceden havf ve reca eğitimi görmemişiz. Daha önceden tevekkül eğitimi görmemişiz. Daha önceden sabır eğitimi görmemişiz. Dolayısıyla bu eğitimden geçmeyen vasat normal Müslümanlarımız da aniden yaşadıkları bir kazanın karşısında veya acı bir olayın karşısında veya hastalığın karşısında elbette bunu absorbe etmekte güçlük çekebilirler. Sabır eğitimi almadıklarından dolayı. Dolayısıyla biz zamanında bir öngörü olarak sağlık hizmetlerinde henüz insanların hasta olmadan bir nevi hastalığa hazırlık mahiyetinde, yaşlılığa hazırlık mahiyetinde sabır eğitimi, tevekkül eğitimi, teslimiyet eğitimi bunların nasıl olması gerektiği noktasında bu kitapta belirledik. Tıbbi sosyal hizmetlerde manevi bakım kitabını yazdık. Ve 2007 yılında tertiplenen Özürler Şurası'nda biz manevi bakım modelini takdim ettik. Manevi bakım modeli haddi zatında Hastalar Risalesi ile İhtiyarlar Risalesi'nden ilham alarak modern dünyamıza aktarılmış bir yapıdır. Burada biz manevi bakım modelini 6T formülü üzerine bina ettik. Hastalık öncesi 2T, hastalık sonrası 4T. Hastalık öncesi 2T, bir nevi işte hastalıklara hazırlık mahiyetinde, tedbir mahiyetinde bir hayat perspektifi, bir bakış, bir tutum ve davranış modeli ortaya koyduk. O da nedir? Hayata tedbirli bakmak, tedbirli olmak, manen tedbir olmak, yani günahlardan kaçınmak da bir tedbirdir. Sağlıklı yaşamak da tedbirdir. Hastalıklardan da kaçınmak bir tedbirdir. Günahlardan kaçınacağız. Hasta olmamak için hastalığa sebebiyet verebilecek faktörlerden kaçınmamız gerekir. Alkol, içki gibi. Sonra buna rağmen bizden kaynaklanmayan sebeplerden dolayı insan hasta olabilir. İşte koronavirüs gibi.
Burada ne yapmamız lazım? Yakalandığımız zaman bütün tedbirlere rağmen tedavi görmemiz lazım. 2 T, tedbir, tedavi. Şimdi gelelim tedavi sürecinde başımıza gelebilecek olumsuz hasletler. İşte onları da aşabilmemiz için birinci tevekkül, T. İkincisi teslimiyet. Üçüncüsü tahammül, yani sabır. Dördüncüsü de teşekkür, yani şükür. Gördüğünüz gibi bunlar özetle ele alınacak olursa İhtiyarlar Risalesi'nde ve Hastalar Risalesi'nde yer alıyor. Bütün bunları meczettiğimiz takdirde bir kavram ortaya çıkıyor ki bu bizim hayatımızın ilham kaynağı olabilir. O da takvadır. Bu da T ile başlıyor. Peki takva nedir? Hayatımızda her türlü belalara karşı şeytanın da nefis üzerinden telkinleriyle evhamlanabiliyoruz ve dolayısıyla hayatımızın dengesi kaybolabiliyor. Dolayısıyla takva, Müslümanın şeytanın vesveselerinden Allah'a sığınarak ahirette kendisine zarar verecek her türlü çirkin işlerden titizlikle korunmasıdır ve günahlardan sakınarak tefekküre varmasıdır. Tefekkür sayesinde salih ameller işlemesidir. Said Nursi Hazretleri 13. Devada bundan bahsediyor aslında. Orada bir kavram kullanıyor. Ben bunu modern dille dillendirecek olursak diyor ki hastalık gafleti dağıtır, ahireti düşündürür, ölümü tahattür ettirir, öylece hazırlanır. Bu işte manevi farkındalıktır. Bu bir imani şuurdur. Bu hasletlere sahip olan bir Müslüman takva ehlidir ve bu doğrultuda takva Allah'tan uzaklaştıran her şeyden kendini korumak, kalbini tırmalayan, kendisini huzursuz eden şüpheli şeylerden şiddetle kaçınmak demektir. Dolayısıyla mütevekkil Müslüman Allah'tan başka sevilecek başka bir varlık olmadığı bilincinde manevi farkındalık hasletiyle Cenab-ı Hak'tan çekinir, utanır, korkar. İşte bunu da havf diyoruz. Bu korku Allah'ın muhabbetinden uzak kalma endişesidir. İşte bu korku müsbet bir korkudur. Hiç böyle bir korku yaşıyor muyuz biz? Biz şeytanın vesveselerinde koltuğumuzdan olabiliriz, işimizden olabiliriz, yarın başımıza ne gelebilir korkuları taşıyoruz ki bu tamamen şeytanidir. Halbuki Allah'ın bize bahşettiği güzelliklerden mahrum olabiliriz korkusu içinde yaşarsak bu hayra vesile olabilecek bir havftır, korkudur. Ama şöyle bir şey var. İşte takva makamında olan Müslümanın kalbinde kayıtsız, şartsız Allah sevgisi, muhabbet doğar. Eğer bu havf şuuruna sahip olduğumuz takdirde. Ondan sonra buradan sonra merhale merhale Müslümanın manevi yolculuğu devam eder. İçimizde manevi güzellikler doğar. Ondan sonra ümit neşesi hasıl olur.
Ama Said Nursi Hazretleri ne diyor? Havf ve reca arasında bir denge oluşturun diyor. Yani istikamet üzerinde olun diyor. Dolayısıyla havf ve reca aslında Müslümanın yapması gereken ilk baştaki bir haslettir. Bunu geliştirmesi lazım. Geliştirmesi ne demek? Ne aşırı havf, ne aşırı da ümit. Orta yol, realist bir Müslüman. Yani bunu optimal bir dengede diyebiliriz. Bir Müslüman hastalık bağlamında bilinmezliğin getirdiği acemilikten dolayı korku yaşayabilir içinde. Ama diğer yandan bu hastalığın bir manevi hediye olduğunu da idrak ederse, o gözle bakarsa bu hadiseye, bu alemin güzelliklerini de görebilir. Kaderin keder olmadığının idrakına varabilir. Çünkü bir hocamız dillendirdi. Buradaki ilahi hediye uhrevi boyutuyla dedi. Doğrudur ama hem dünyevi hem de uhrevidir. Bu bakışla hastalığın getirmiş olduğu izdıraplar, endişeler, kaygılar, psikosomatik yansımaları ortadan kaldırabiliyor. Kendini daha iyi rahat hissedebiliyor ve hastalığını daha güzel yenebiliyor. Ve dolayısıyla bu hasletleriyle dünya yönüyle de bedeni yönüyle de rahatlayabiliyor. Büyük bir nimet bu. Bu ilahi hediyenin dünyevi yansıması, bedeni yansımasıdır. Bir de bu hasletlerin sahibi olduğu da yani rıza, kadere iman ediyor tam anlamıyla. Asi olmuyor. Buna da razıyım ya Cenab-ı Allah demek suretiyle cenneti de kendisine müjdeleniyor. Böyle durumda olan Cenab-ı Hak o kişiyi cennette müjdeleyebiliyor. Bir yankı gelmiyor herhalde, konuşmamız devam ediyor. Bizi dinleyicilerimiz dinleyebiliyor değil mi? Bir mesele yok.
Hocam dinliyorum. Çok güzel akıyor. Kesmek istemedik ama tabii sürenin de
Sanki pek konuşuyormuşum gibi geldi de o açıdan ne olur diyorum. Evet hocam, sözünüzü kesin zaman doldu demenizi bekliyorum. Bir şey gelmediği için acaba
hocam yavaş yavaş toparlayabiliriz isterseniz.
<laughs> o halde toplayalım. Müslümana lazım olan işte bu iki his, korku, havf ve reca ve bu düşüncenin ortasını bulmasıdır. Yani Müslüman ne tek olarak ümit tarafını ne de korku tarafını düşünecek. Neden? Çünkü tamamen korku aslında Allah'ın Cemal isminin bir yansımasıdır. Bu güzel bir şeydir. Ama tamamen bu cihetine doğru giderse bu sefer de ümitsizliğe düşebilir, evhamlanabilir. Korkuluğunu yenememe durumu hasıl olabilir. Güzellikleri göremez. Onun için Reca kısmını da ihmal etmemesi lazım. Bu da Cenab-ı Hakk'ın Celal isminin bir yansımasıdır. Her iki tarafını dengeli bir şekilde kullanabilirse ihtiyat ve tedbiri bırakmaz ve dolayısıyla ifrat ve tefrit sonucu ortaya çıkmaz. Tam tersine orta yolu bulmuş olabilir, istikamet üzerine olabilir, hayatı daha dengeli olabilir ve bu hal üzerine hastalıklarını da çok kolay aşabilir diye düşünüyorum.
Hastalıklar bir musibet değil midir? Yani bunlarla sanki seviniyormuş gibi bir hal oluyor üstümüzde. Oysa bir musibettir. Bu dengeyi nasıl kuralım?
Yani hadiselere maddi, materyalist boyutuyla baktığımız takdirde her şeyin anlamı kötü olabilir. Çünkü imani bir şuurla hadiselere manayı harfi boyutuyla bakamadığımızdan dolayı bir belirsizlik, bir kuşkulucu bir durum hasıl oluyor. Bu da genellikle işte anksiyete gibi olumsuz tutum ve davranışlara yol açıyor. İşte Müslümanın da en güzel özelliği iman taşıması, kadere iman, gaybe iman diyoruz. Gaybe iman görünmeyen ama var olan nesnelere, hadiselere iman etmektir. Burada da tezatlar dünyasında yaşıyoruz. Musibet gibi görünen bir şey bizim için hayır da olabilir. Ne zaman hayır olabilir? Manevi gözüyle baktığımız takdirde. İşte onu barınabilmek de ferasetle alakalı bir şey. Ferasetimizi geliştirmek de imanımızı ibadetlerle takviye etmek suretiyle olur. Bunu yaptığımız takdirde biz olumsuz gibi görünen o olayı, olguyu neyse müsbet yönüyle bakmaya başlarız ve rahatlarız. Bu rahatlama bir ilahi lütuftur. Yani dolayısıyla ilahi bir hediyedir. Biz bu kitabımızda tam da bu konuya yer verdik. Kısaca oradan okumak gerekirse, yani bu manevi hediye, ilahi hediye nasıl algılanması lazım? Hastalıklar ve değişik engellilik türleri mana aleminde yaratandan sunulan güzel hediyelerdir. İlk bakışta tabii ki bu anormal karşılanabilir. Ama şöyle düşünelim, eğer bunlar mana boyutuyla güzel şeyler olmasaydı Cenab-ı Hak en sevdiği kullarına hastalıklar vermezdi. En sevdiği kulların arasında ilk sırada peygamberler geliyor. Hazreti Eyüp aleyhisselam gibi. Nitekim hadis-i şerif de bunu teyit ediyor. En çok musibet, bela ve meşakkate giriftar olanlar insanların en iyisi, en kamilleridir diyor. Dolayısıyla öyle bir musibetle karşılaştığınızda bunu lütfen bir Cenab-ı Hakk'ın sizin üzerine göndermiş bir ceza olarak algılamayın. Tam tersine Hikmet gözüyle bakın, Cenab-ı Hak bunu bana verdiğine göre mutlaka bunda bir hikmet vardır demek icap eder. İşte böyle bir durumla karşılaştığımız takdirde hikmet gözüyle, marifet gözüyle, muhabbetullah gözüyle baktığımız andan itibaren hayatın rengi tamamen değişebiliyor. İşte bunun sağlanabilmesi için siz de biraz önce bahsettiniz. Mindfulness diye bir kavram var. Bu Türkiye'de de yerleştirilmiş. Bilinçli farkındalık deniliyor. Ama haddi zatında tercüme ettiğimiz takdirde bu dikkattır. Daha derin tercüme ettiğimiz takdirde rikkattır. Bu kavram daha çok Budizmin meditasyon ayinlerinden geliyor. Türkiye'de sirayet etmiş bir mindfulness uygulaması yapan bir bilim insanın, bilim kadınının center'ına girdim, merkezine girdim. Aman Allah'ım ne görüyorum orada? Yoga yapıyorlar. Yoga yaparken de önünde de Buda'nın heykeli var. Yani bunlar Türkiye'de yapılıyor. Şimdi biraz yine tepkisel bir açılım yapacağım. Biz manevi bakım dedik 2007 yılında. 40-50 kişilik bir komisyon vardı Özürler Şurası'nda. Konu da bakım. Sosyal bakıma evet diyorlar. Tıbbi bakıma evet diyorlar. Manevi bakım teklifini getirdim. Hayır o olmaz diyorlar. Neden olmaz? Biz ona spiritüel bakım diyoruz diyorlar. Niye spiritüel diyorlar? Çünkü spiritüalite Budizm var, Hinduizm var, bütün batıl meditasyon türleri var. Ama hakka dayanan, İslam'a dayanan bir manevi boyut yok. Onun için kabul etmiyorlar. Çünkü kafaları öyle. Laik kafa, laikçi kafa, pozitivist kafa, seküler bir kafa. Bir türlü iman onlara kamil anlamda nasip olmadığı için batıl inançların getirmiş olduğu yoga gibi spiritüel ayinleri kabul ediyorlar ama bizim tefekkür, tezekkür dediğimiz takdirde burada tasavvuf var, burada İslam var, bunu kabul etmiyoruz. Onun için ben bunu manevi bakım modelimi kabul ettiremedim. Halbuki 50 tane orada yer alan bilim adamı hepsi Müslüman. Ama mümin sıfatı taşıma noktasında eksiklikleri var. Ancak 20 kişi kabul etti, 30 kişi hayır biz bunu istemiyoruz dedi. Ama ilahi lütuf, devlet denetleme kurulu üyesi beni 2 yıl sonra aradı 2009 yılında. Ali Hocam dedi, sizin mücadelelerinizi biz biliyoruz. Manevi bakım modelinin Türkiye'de uygulanması gerektiğini biz farkındayız. Devlet olarak biz bunu istiyoruz. Fakat bize yardımcı olun. Ben dedim ki artık ayrıldım, artık danışman falan ne değilim dedim. Ne olur dediler. Ya, tabii ki yardımcı olurum dedim. Biraz naz yaptım yani. Çünkü onların da büyük hataları var. Neyse. Dedi ki değişik yabancı ülkelerde manevi bakım uygulamaları ilgili bize bir rapor hazırlayabilir misiniz dedi. Ben de tamam hazırlayabilirim dedim. Hazırladım. Allah'a şükür 2009 yılında işte bu kitabın buraya koydum. Devlet Denetleme Kurulu ne diyoruz biliyor musunuz? Gelişmiş ülkelerde manevi bakım, bakım hizmetlerin bir parçası olarak kabul edilmekte ve uygulanmaktadır. Batı dünyasında. Çünkü orada laiklik yok.
Ülkemizde ise bazı endişeler nedeniyle manevi bakım uygulanmamaktadır. Bu açıkça bir itiraf. Neymiş o endişeler? Laikliğe aykırıymış. Ya bir insan laik olabilir mi? Ruh taşıyor, kalp taşıyor, nefis taşıyor, endişe taşıyor, kaygı taşıyor. İşte ona maneviyat lazım. Devletin sistemi beni ilgilendirmez. İnsan sistemden farklı olarak kendi aleminde bir sistemdir. Onun içinde de en başta ruh vardır. Dolayısıyla ruhu yönde yaklaşmamız gerekiyor. Sonra işte 2007 tarihinde düzenlenen bakım konuluğunda işte Özürler Şurası'nda manevi bakım gündeme getirilmiş. Biz bunu <laughs> biz getirdik bunu, söylemiyor tabii ki. Bunlar da biraz çekiniyorlar. Ali Seyyar markalı ama öbür taraftan da sakıncalı bir isim ya. Ve bazı uzmanlar tarafından önerilmiş olmasını karşın kabul edilmemiştir. Kabul edilmemesinin sebebi sizin eğitim sisteminiz. Sizin akademisyenlerin çoğu pozitivist, seküler. Yani 20 yıldan beri böyle, 80 yıldan beri böyle bir türlü manevi şuuruyla yetişmiş akademisyen yetiştiremiyoruz. Biz burada konuşuyoruz ama hayatta bunun tatbikatı var mı? Hastanelerde, huzur evlerinde? Yok. Manevi bakım modeli geliştirdik. Dünya bunu uyguluyor. Sen niye uygulamıyorsun? İhmalkarlık. Bazı çekinceler haklı olmakla birlikte manevi bakım olmaması bir eksiklik olduğu değerlendirilmektedir.
Hocam maalesef.
O halde bu eksikliği giderecek kimdir biliyor musunuz? Bizleriz. Risale Akademisi'dir. Onun için bizlere büyük görevler düşüyor. İnşallah muvaffak oluruz. Manevi bakım modeli risaleler ekseninde inşallah Türkiye'de de sağlık sisteminde uygulanır diye düşünüyorum. İnşallah diyoruz.
Hocam teşekkür ediyoruz. Hakikaten yani biz de kendi değerlerimizi yani üretime ya da halka kabul ettirme konusunda sıkıntılar çekiyoruz. Ve pek çok şeyi de Batı üzerinden almak istiyoruz. Bahsettiğiniz gibi mindfulness denilen şey, dediğiniz gibi genelde Uzak Doğu kültürünün de içinde barındıran bir stres atma yöntemi ya da stresle baş etme yöntemi. Ama bunu İslamiyet üzerinden izah ettiğinizde direkt karşı çıkma gibi bir sıkıntımız var hakikaten. Hocam daha evvelki günlerde de size sormak isteyip de soramadığım bir soru vardı. Onu da bu arada ilave edeyim. Daha önce de sorduk bu başka bir arkadaşımıza. Bu 1930'lu yıllarda yazılan bir mektupta Bediüzzaman Hazretleri yine bir doktor talebesine yazdığı mektupta diyor ki sizin kullandığınız 1000 ilaçtan daha tesirli bu manevi tesellidir diye ilk defa manevi teselli kavramını kullanıyor. Dolayısıyla bu manevi teselli kavramını ilk defa kullanması bir nevi ülkemizde manevi bakımın temelini de atmıştır diyebilir miyiz?
Yani modern çağa yönelik olarak en orijinal fikirler üreten Said Nursi Hazretleri'dir. Bunu kabul etmek lazım. Bu sadece sağlık ve tıp alanında değil, hemen hemen her alandadır. Yani sosyal alanda, ekonomi, hayatta olduğu gibi insan bir bütün olduğuna göre bu bütünün bir parçasıdır. Dolayısıyla insana bütüncül, külli bir bakış lazım. Bu kapsamda insanız, çocuk, bebek olarak dünyaya geliyoruz, çocuk, genç, yaşlı oluyoruz. Bütün bu hayat safhalarında ister istemez değişik sosyal ve sıhhi problemlerle karşı karşıya gelebiliyoruz. Burada işte İslam'ın asrımıza yönelik olarak modern bilimlerle de birleşmiş suretiyle bir açılım getirmesi gerekiyor. Said Nursi Hazretleri'nin enteresan tarafı da imani noktaları, maneviyat boyutunu bilimle birleştirdiğinden dolayı akla ve kalbe uygun geliyor. Yani kalben aklettiğimiz takdirde Said Nursi Hazretleri'nin sağlık alanındaki tavsiyeleri tamamen bugün bütüncül psikolojiye, tamamlayıcı tıbba uygundur. Bakın tamamlayıcı, alternatif demiyorum, tamamlayıcı. Elbette bilimsel bulgular şarttır ama bunların hayatiyet ve etkililiği bakımından mutlaka maneviyat odaklı yaklaşım şarttır. Ama maneviyat derken Kur'an ve sünnete uygun bir maneviyat anlayışı. Budizmle, Hinduizmle değil tabii ki. Onlar dünyevi bir rahatlama getirir. Bunu kabul ediyorum. Nitekim bu Profesör Jon Kabat-Zinn tarafından geliştirilen dikkat temelli stres azaltma eğitim programı Türkiye'de uygulanıyor. Ama elhak bu programın kökünde Budizm vardır. Zaten kendisi de Budizm'e meraklı bir insan. Ama Müslüman da acaba bunun İslami versiyonu ne olabilir de düşünmesi lazım. İşte biz fikir üretemiyoruz. Onun için kendimizi aşmamız lazım. Risaleleri okumamız lazım, Kur'an'ı okumamız lazım, hadis-i şerifleri okumamız lazım, tıbbi nebevi okumamız lazım ki burada yeni bir açılım getirelim ve bu sadece Müslümanlara değil, bütün dünyadaki insanlara fayda sağlayacak. Çünkü nasıl ki Hinduizmin meditasyonu az çok bir rahatlama getiriyorsa insanın bedeninde, İslami anlamda, tevekkül, teslimiyet anlamında getirmiş olduğunuz bakış tarzı değil Müslümanları, bütün insanları daha etkili bir şekilde şuurlandıracak ve onlara belki de iman nasip olabilecek bu vesile.